Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz? Haftalık kapanışlar nasıl gelmeli? E, şirketlerimizin yön tayini ne yönde? Destekler, dirençler, trendler yön ne tarafı doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuzla birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize yani örneğin yine halka adelen şirketlerin analizleri demirçelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri inanç şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük alt tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular. Yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi devam edelim ikinci diğer konumuzla. Şöyle sunumlarımızı ve sayfalarımızı ayarlayalım. Sayfamızı da güncelleyelim. 27 Kasım pazartesi günü. Bakalım Bank of Amerika ne almış, ne satmış, maliyeti neymiş? Şöyle bir sütunlarımızda işaretin takibi kolay olsun sizler için başlayalım. Akbank, Yapı Kredi, Türk Reş, Türk İşçi, Sabancı, Konya, Sasa, Emlak Konut, Egen, Vakıf Bank, Gübre Fabrikaları, Halkbank, Data, Efes, Kozaltın, Aztek, Vertu, Orçay, Erdemir, Petkim bunlar net piyasadaki en çok bofanın aldığı İlk 20 listemiz devam ediyor. Bofa'nın en çok aldığı ilk 50. 50'den sonrası listemiz devam ediyor. Bofa'nın en çok pazartesi günü haftanın ilk işlem gününde aldığı ilk 100. 100'den sonrasını listeye devam ediyorum. Bank of Amerika'nın en çok aldığı ilk 125. Uzun uzun ilerliyorum. Merak edenler için şöyle Bofa ne almış pazartesi günü. Merak edenlere şöyle aktarmış. Anlatmış oldum ilk 150. Sayfayı bir kez daha devam ettirdiğimizde ilk 175. Sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ise ilk 200 Bofa işlemini görmüş oluyoruz. Hemen geçiyorum tam ters görüntüye. Bofa ne sattı? Çim ayak bin, pegasus, batı çimata, enerji sayı, tek ben katılım evim, smart, enerji, adro, Ford, migros, verus, doğuş otomotiv, ülke arkayısı, türk traktörü, eczacı, baş ve çemaş bunlar. Piyasada en çok baktığımızda Bofa'nın sattığı ilk 20 şirket oldu 27 Kasım pazartesi günü. Listemiz devam ediyor. Bofa'nın en çok sattığı ilk 75. 75'ten sonrasını devam ediyorum. Banka America'nın en çok sattığı ilk 100. 100'den sonrasını devam ettiğimizde ilk 125. Listemiz devam ediyor ilk 150. 150'den sonrası listeye aşağını devam ettirmekteyim ilk 175. Ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 bofa işlemini görmüş oluyoruz. Hemen geçelim kar ve zarar durumuna. Bofa'nın en çok karda olduğu şirketler kar elde ederek daha doğrusu günü pazartesi günü kapattı. Şirketler tam tersine zararını kapattı. Şirketler de bu şekilde oldu. 27 Kasım'da bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Ve yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demişlik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomatik şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş işleri, işlemleri, yani aklını gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlıyor burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize Tek takas analizine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. E, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz. İsteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir bilgi alabilir de isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim e, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın hepimize hayırlı işler bol kazançlar diliyorum sağlıklı günler hoşçakalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve Altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık, en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz, her gün yapmış olduğumuz matris çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonu para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken teknik manada yayınlarımızı devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam. Üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matris verisiyle anlık para girişi olan şirketler sabah kim alıyor akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde kâr ve zarar durumları neler bunları görmüş oluyorsunuz altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda matris ve tradikvay üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlar VİT'e yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturulmuş programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketlere tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemi bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.